Şimdi dijital çağ bir takım sorunları da beraberinde getirdi. Sadece avantajları yok. Bir takım sorunları da beraberinde getirdi. Bunların başında sosyal etkileşim ve davranışsal müdahaleler var. Bunları açacağım birazdan. Dijital dolandırıcılık var. Kişisel sorunlar var ve teknolojik sorunlar var. Şimdi davranışsal müdahaleler ve sosyal etkileşim, sosyal pazarlama ne diyelim? Cep telefonlarınıza mesajlar geliyor mu? İşte şurada indirim var, hepsi buradadan, Amazon'dan filan, değil mi? Ne diyor? Bak diyor, geçen gün işte sen şöyle bir şey almıştın ya da şöyle bir şeye bakmıştın. Şimdi bu indirimde. Son fırsat, kaçıyor, az kaldı, indirim var filan. Bunlar bizi harcama yapmaya sevk eden, harcama yapmaya özendiren mesajlar. Aslında hiç aklımızda almak filan yokken bir anda böyle bir şey geliyor. Mesela bir de bazen coşku da veriyorlar. Alacağınız her oyuncak çocuklarımızı okutacak. Şimdi onu görünce ya diyorsun bu hakikaten bir de hayırlı bir iş için. Hadi bir oyuncak alayım bari. Ama ihtiyacın yokken böyle bir şey yapıyorsun. İşte o paranın bir kısmı çocukları okutmaya gidiyor ama çok küçük bir kısmı okutmaya gidiyor aslında belki. Bu tamamen şirketin bir pazarlama kampanyasının sonucu. Dolayısıyla sosyal pazarlama diye bir şey var. Oraya da dikkat etmemiz lazım. Yani bizi her zaman harcama yapmaya sürükleyen bir şey var. Dış dünya var. Bakın burada Muhteşem Cuma gününü biliyor musunuz? Muhteşem Cuma alışveriş günü. Değil mi? Muhteşem Cuma'da insanlar böyle coşkuya kapılıyor. Çok indirim var diye saldırıyorlar, gidip alışverişler yapıyorlar filan. Halbuki o günün öyle çok bir özelliği de yok. İşte bazı yerde %20, 25, 30 indirim oluyor ama o indirimler zaten her zaman olan şeyler. Dolayısıyla o da bir tuzak. Yani bir sosyal etkileşim tuzağı. Tamam. Sonra çok dikkat etmeniz gereken, bakın hepinizin cep telefonları da var. Artık hayatımızın tabii içinde olan bir şey bu. Dijital dolandırıcılık diye bir şey çıktı. Ve insanlar kimlik hırsızlığı yapıyorlar, bizim hesaplarımıza ulaşmak istiyorlar. Bir takım mesajlar gönderip sizden para istiyorlar. Daha belki birçoğunuz için bu henüz bir tehlike değil ama ileride çok büyük tehlikelerle karşı karşıya kalabilirsiniz. Yani o bir tuşa basarak mesela bütün bilgilerinizi kaybedebilirsiniz. Bunlara çok dikkat etmek lazım. Bazı kötü yazılımlar telefonlarınıza girip bütün bilgilerinizi silebilir, çalabilir. Bunlara karşı çok dikkatli olmak lazım. Bir de bu tür dolandırıcılıklar var. Çiftlik Bankı siz bilmezsiniz. Biliyor musun? Evet.
Biliyor musun ne yaptı Çiftlik Bank? Söyle bakalım. Evet. Hatırlıyor musun? Oyun yaptı değil mi? Bir tane şey uygulama yaptı. Dedi ki ya gelin Tosuncuk, işte alttaki Tosuncuk. Dedi bana paraları verin. Ben sizin adınıza çiftlikler kuruyorum. Bundan sonra etiniz sütünüz benden. Ve işte bedava, yani bedava değil tabii, işte o verdiğim para karşılığında ama çok ucuza et alacaksın, süt alacaksın. Organik. Şimdi bu arkadaşın tipine bakan birisi aslında çok da güvenilir biri olduğunu düşünmez değil mi? Ama binlerce insan, binlerce, belki de on binlerce, tam sayısını bilmiyoruz, buna kandı ve bakın 500 milyon lira, doların 3 lira olduğu zaman, yani 150 milyon dolara yakın bir parayı bu arkadaş kaptı gitti. Kaçtı, nereye, Ekvator'a mı bir yerlere kaçtı. Sonra geri döndü. Hapiste mi şimdi bilmiyorum. Herhalde hapistedir. Yani bu tür dolandırıcılıklar da var. Mesela Bitcoin Safiye diye yukarıda bir kadın var. Bitcoin Safiye Ege bölgesinden, Aydın'dan. Bu kadın da bir de Binbir Surat Safiye diye de geçiyor. İnsanları kandırıyor. Diyor ki gidiyor, bakın diyor ben işte Bitcoin işini çok iyi öğrendim. Bana paranızı verin, ben size kazandıracağım. Çok güzel paralar kazanacaksınız. İnsanlar da inanıp buna veriyor. Ve veren insanlar da öyle cahil insanlar değil. Yani subaylar var, öğretmenler var, avukatlar var. Yani bayağı iş adamları filan. O da 30 milyon lira, o da 10 milyon dolara yakın bir parayla kaçtı. Sonra o da yakalandı ama çok da kalmadı hapiste nedense. Bitcoin Safiye. Bu kadın da, kadın olduğu bile belli değil. Nehir Güngör takma adını kullanan birisi benim adımı kullanarak WhatsApp grupları kurmuş. Ve evet benim adımı, ben Atilla Köksal'ın asistanıyım. Biz işte gruplar kurduk ve size her gün %7 ile 15 arası kazandıracak işte gelir vaat ediyoruz. Gelin bize üye olun diyor. Önce bir kayıt formu dolduruyorsun, bütün bilgilerini giriyorsun, gönderiyorsun. Zaten fotoğrafına bakınca orada gözükmüyor. Burasında da haç var. Yani zaten Slavik, yani Rus veya o ırktan birisi. Ama insanlar buna inanıyorlar ve efendim, <laughs> benim vereceğim tavsiyeyle her gün %7,5'la 15 arası kazanacaklarını düşünerek WhatsApp gruplarına giriyor. Yüzlerce insan. Yüzlerce insan girmiş. Bir gün birisi bana yazdı. Hocam dedi sizin grubunuza girdim. İnşallah hep birlikte çok kazanacağız. Ya ne grubu kardeşim? İşte dediler şey grubu, WhatsApp grubu. Asistanınız Nehir Güngör. Yok dedim benim öyle bir asistanım. Sahtekar.
Ve sanıyorum birkaç yüz kişiyi dolandırdı ve herhalde tahminen bir 20-30 milyon TL gibi bir şeyle 2 ay içinde ortadan kayboldu. Ben hemen uyardım tabii herkesi sosyal medyadan, yani ulaşabildiklerime. Çünkü o WhatsApp gruplarında benim fotoğraflarım var ama başka tabii sahte telefon numaraları. Polisler var güya, böyle polis kılıklı insanlar. Yani güven kazanmak için her türlü şeyi yapmış. Ve hediyeler gönderiyor. Mesela gruba girene ve para gönderene, mesela 30 bin lira gönderiyor birisi. Ona semaver gönderiyor. Onu görünce semaveri adam bir 100 bin daha gönderiyor. Sonra %7,5 kazandın diye her akşam para girince gidip sağdan soldan borçlanıp daha da gönderiyor. Ve böyle sonsuz bir çarka giriyor insanlar. İşte tipik bir dolandırıcılık örneği yani. Bir de borsada yapılan manipülasyonlar var. Neden kazanamayacağını sana anlatmak için. Borsada da bakın arkadaşlar, bu bir borsa grafiği, işlem grafiği. Görüyorsunuz, bir hisseyi alıyorlar. Bu hissenin fiyatı ve yükseltiyorlar. Sonra iyice bir yükseltip sonra pat diye satıyorlar. Ve burada insanları tuzaklara düşürüyorlar. Efendim? Tabii tabii. Şimdi manipülatör dediğimiz kişiler giriyorlar bir hisse senedine, başlıyorlar toplamaya ucuz fiyatlı. Mesela 1 liradan. Bakın örnekleri de var. Bakın bunlar borsadaki örnekler. Kaç tane? Aynı grafik görüyor musunuz? Bu akademisyenlerin yaptığı bir çalışma. Manipülasyon olan bir hissede diyorlar. Böyle grafik oluyor. Tamam. Bizim borsamızda örnek olarak ben bakın hemen birebir aynı. Bazılarını da 2-3 kere yapmışlar. Bunun gibi daha böyle en az 50, 60 belki 80 tane daha hisse var. Vereceğim sözlü. Yani anlatmak istediğim, bu dijital alemde bir sürü dolandırıcılık şeyleri var. Bir sürü tehlikeler de var. Yani çok güzel fırsatlar var ama çok önemli tehlikeler de var. Bunlara da ileride çok dikkat etmeniz lazım. Bedava peynir sadece fare kapanında olur. Birisi gelip size kolay para kazandıracağım, derhal para kazandıracağım derse ona asla inanmayacaksınız.